On sekiz min kalamga server bolgan Muhammed, otuz üç min ashabga serdar bolgan Muhammed, yalağaçu açlıkka kanaat bergen Muhammed, Gasicani ümmetga şefaat bergen Muhammed. Ya Muhammed Muhammed ve selatu ve sellem. Ya Muhammed Muhammed ve selatu ve sellem. Ya Muhammed Muhammed ve selatu ve sellem. Ya Muhammed Muhammed ve selatu ve sellem.
Allahu hay Allahu hay.
Günlerce atıp uyumaz tilavetli Muhammed.